Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve ala alihi ve sahbihi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ekter salat fi beytek yekter hayr beytek ve sellem ala men laqit ve min ümmeti tekter hasanatuk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki evinde çokça namaz kıl ki evinin bereketi artsın. Yani evde tabi sünnetler daha fazla, cemaat farz vakitleri camide daha fazla ama sünnette nafile namazlar evde kılınması bereket olur. Evin bereketi artırır. Ümmetimden kimseye rast gelirsen selam ver ki sevapların çok olsun. Yani sevap, selam ver, insanlar selam verdikçe sevaplar da çok artmış olur insanın. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Akribu buyutakum bi ba'di salatikum ve la tettehiduha kuburan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazının bir kısmını evlerinizde kılmak suretiyle oraları da değer verin. Yani evde namaz kılmayan olunca o değeri olmuyor evin. Yani namazla değeri oluyor evin. Onun için nafile namazlarını evde kılmak, teheccüdü, kuşluk, tevvabı falan o da evde kılınsa çok daha şey, evlere de bereket oluyor. Onlara değer verin, onlara mezarlığa çevirmeyin. Ha, mezarlıkta namaz olmuyor diye namaz kılmayan ev mezarlık gibi yani şeysizdir, bereketsiz olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amma salatul racul fi beyti fenurun fenevviru biha biyutekum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki adamın nafile namazını evinde kılması ise bir nurdur. Yani artık onunla evinizi nurlandırın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani namazdan nur geliyor, eve nur, yani onu evin nuru artsın diye namazını, nafileleri evde kılın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tatavvu'ur racul fi beytihi yezidu ala tatavvu'ihi inden nas kefadli salat racul fi cemaatin ala salat vahdehu. Ala salat vahdehu.
Kişinin evinde kıldığı nafile namazın başka kişilerin bulunduğu bir yerde kıldığı nafile namaza olan üstünlüğü, kişinin cemaatle kıldığı namazın tek olarak kıldığı namaz olan üstünlüğü gibidir. Yani evinde kılan nafile namaz, camide insanların önünde kılıp da nafile kılınan namaz, onların kıymeti, evde kılınan kıymeti cemaatle namaz kılmış gibi oluyor. Camideki farz namazı nasıl üstünse nafile namazı evde kılınması o kadar üstündür. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sallu eyyuhen nas fi buyutikum fe in afdala salat salatul mer fi beyti illel mektubete. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey insanlar, evlerinizde namaz kılınız. Şüphesiz ki farz namaz dışındaki namazların en üstünü kişinin evinde kıldığı namazdır. Yine bu şeydir. Nafile evde kılınan namaz. Çünkü namaz cami zaten farz için 25-27 kat daha fazla sevaptır ama nafile için nafile namaz evde kılması daha müstehaptır, daha faydalıdır, daha sevaptır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallu fi buyutikum ve la tettehiduha kuburan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki evlerinizde nafile namazı kılın ve onları mezarlığa çevirmeyin. Yani namaz insan mezarlıkta namaz kılınmaz, şey yapılmaz. Onun için namaz kılmayan ev mezarlık gibi sayılır. Ruhsuz, şeysiz, bereketsiz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallu fi buyutikum ve la tetrukû nafil fiha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlerinizde namaz kılın ve onlarda nafile namaz kılmayı bırakmayın. Nafile namaz her türlü namaz ister gece namazı, gündüz namazı, abdest namazı hepsi nafiledir bunlar. Nafile namaz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sallu fi buyutikum ve la tettehiduha kuburan ve la tettehidu beyti eyden ve sallu aleyye ve sellimu fe enne salatakum tebliğni haythuma kuntum. Sana buyuruyor ki evlerinizden nafile namaz kılın ve onları mezarlığa çevirmeyin. Yine evleriniz namazsız olursa mezarlığa benzer.
Benim mezarımı bayram yeri edinmeyin. Yani bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mezarını, kabri şerifini oraya hürmetle ziyaret edilir. Bayram gibi davul zurna falan olmaz. Orayı hürmetle ziyaret edilir. Makam karşısında durulup okunur. Durabilirse, duramazsa geçerken salat selam verip geçeriz. Onu oturup da bayram gibi, panayır yanı gibi olmaz diyor. Yapmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Oranın hürmeti var. Huşu olan ziyaret, edeple ziyaret edilmesi lazım. Bana salatü selam getirin. İşte geçerken salatü selam koyacaksın. Peygamber huzurunda durunca salatü selam şey yapacaksın orada. Nerede olursanız olun selamınız bana ulaşır. Her taraftan, dünyanın nereden okursa, isterse dağın başında, ister kuyunun dibinde olsun. Selam getirdin mi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e yetişir. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem الصلاة الرجل تطوعا حيث لا يراه الناس تعدل الصلاة على أعين الناس 25. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene buyuruyor ki kişinin insanların kendisini görmeyeceği bir yerde nafile namaz kılması görünen yerde kıldığı 25 namaza eşittir. Onun yani o kadar faziletlidir. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salatu ahadikum fi beyti afdal min salati fi mescidi hada illa el-mektuba. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biriniz farz namazı dışında evinde kıldığı namaz mescitte kıldığı namazdan daha üstündür. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fadlu salati recül fi beyti ala salati haythu yarahu nas ke fadl mektubete ala nafile. Peygamber gene buyuruyor ki kişinin evinde kıldığı nafile namazın insanların gördüğü bir yerde kıldığı nafile namaza olan üstünlüğü farz namazın nafile namaza olan üstünlüğü gibidir. Yani o kadar yüksektir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-faridat fil mescid ve tatavvu fil beyt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki farz namaz mescitte, nafile namaz ise evde kılınmalıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Erka'u hateyn rik'ateyn fi beytikum es-sibhate ba'del mağrib.
Mesela namazı. Akşam namazından farzından sonra şu iki rekat nafileyi sünnette de evlerinize kılınız. Şimdi o nafile namazlar ama şeyle olunca çoğu insan müekket sünnet var, nafile var. Nafileler evde kılınır, sünnetler gene mescitte kılınır. Çünkü onu olabilir bırakıp da evde kılacağım der, ondan sonra onu da unutur ya bir şey olur. Onun için onlar nafile dediğimizde de nafile sünnetin daha az olan yani. Kuşluk namazı, abdest namazı, işrak, gece namazları hep nafiledir bunlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nevvuru menazilekum salat ve kıraatel Kur'an. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki evlerinizi namaz ve Kur'an okumakla nurlandırın, süsleyin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani onların süsü namaz ve Kur'an okumaktır. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ziyadetin la şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ila arvah meşâihina أمهاتنا خاصة إلى إمام طريقة وغوث الخليفة خواجة بهاء الدين محمد ويسير البخاري سيدنا عبد الخالق الجيلاني مولانا شيخ شرف الدين داغستاني مولانا شيخ عبد الله فاز داغستاني مولانا شيخ محمد ناظم عادل Hakkani ve sair saadat ve sıddıkiyun ve men حضرت ve civarı Hüseyin Efendi ve refakâ ve Hacı Mustafa Turabi cümlemiz geçmişler ruhlar için, şehit şühedâ ruhlar için, dünya saadeti için La Teala Fatiha.